Burdur'un Bucak ilçesinde bugün Filistin için Dayanışma Günü etkinliği düzenlendi. Üçgen Kavşak'ta başlayan ve yoğun katılımla gerçekleşen yürüyüş Cumhuriyet Meydanı'nda son buldu. Burdur'un Bucak ilçesinde bugün Filistin için Dayanışma Günü etkinliği düzenlendi. Birçok sivil toplum kuruluşunun destek verdiği saat on dörtte Üçgen Kavşak'tan yürüyüşle başlayan etkinlik Cumhuriyet Meydanı'nda sona erdi. Yürüyüşe etkinliğe destek veren kurum ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Yürüyüşe katılanlar ellerinde Filistin ve Türk bayraklarıyla sloganlar atarak Cumhuriyet Meydanı'nda toplandı.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Siyonist İsrail Filistin'den defol. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlikte konuşma yapan Hayrat Vakfı Bucak İlçe Temsilcisi Mustafa Ağgül, Filistin'de İsrail Devleti tarafından zulüm gören Müslüman kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek ve onlara manevi destek vermek için bir aradayız dedi.
Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyiniz. Onlar birbirinin dostudur. Sizden kim onları dost edinirse şüphesiz onlardandır. Ey Mescid-i Aksa! Bugün yalnız değilsin. Sahipsiz değilsin. Bucak yanında, Bucak arkanda. Hep birlikte Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
İmam Hatip Hafız Abdülbaki Varır tarafından okunan Kur'an-ı Kerim tilaveti sonrası etkinliğe destek veren sivil toplum kuruluşları adına Mil Diyanet Sen İlçe Başkanı Ali Altınsoy basın açıklaması yaptı. Altınsoy, İslam dünyası parçalanmaya çalışılıyor. Bu oyunlar ve zulümler geçmişten günümüze kadar devam ediyor. Bu zulme sessiz kalmayacağız dedi.
Su dursa da, gün dursa da kan durmuyor, hep akmada. Yer duysa da, gök duysa da, küfür bakmaz bu feryada. Parçalanan, diri yanan, her taraf kan, yürek dayan. Uyansana ey Müslüman, aleyhine işler zaman.
Aç tarih sayfalarını, bir bak, oyunlar hep aynıdır. İrkilsene, bak etrafa, akan kan mümin kanıdır. Birleştirilmiş kafirler, hepsi senin düşmanındır. Dinini terk etmedikçe onlar gibi yaşasan da. İsrail yanında yandaşları ve destekçileri de var maalesef. Aydınlıklarıyla, çağdaşlıklarıyla, medeniyetleriyle övünen tüm önde gelen Batı ülkeleri de maalesef İsrail'e destek vermektedir. Merhum Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi, tükürün Haçlıların o hayasız yüzüne, tükürün onların asla güvenilmez sözüne, medeniyet denilen maskara mahluku görün, tükürün, tükürün maskeli vicdanına, asrın tükürün. Kıymetli dinleyiciler, kıymetli Bucak halkı, biliniz ki İsrail terör örgütü ve diğer destekçileri, başta Müslümanlar olmak üzere tüm insanlığın sessizliğinden ve somut adım atamamasından güç almaktadır. Yine de gelinen noktada tüm Müslümanlar ve insanlığını kaybetmemiş bazı toplumlar yavaş yavaş somut adımlar atmaya başladılar. Bizler de Bucaklılar olarak bu soykırıma, bu saldırganlığa karşı kararlı bir şekilde tavırlar almalıyız. Bu vahşete karşı gerekenleri yapmalıyız. Bu soykırıma karşı elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince bu oranda mücadele etmeliyiz.
Burdur İl Vaizi Diyanet Sen İl Başkanı Bünyamin Özdaş konuşmasında Kur'an'da geçen ayet ve hadislerden örnekler vererek etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerine teşekkür etti.
Öncelikle bu programı tertip eden, bu organizasyonu yapan kardeşlerimi ben tebrik ediyorum. Teşekkür ediyoruz kendisine, kendilerine.
Bucak İlçe Müftülüğü Başvaizi İsmail Sofuoğlu tarafından dua edilmesiyle Filistin için Dayanışma Günü etkinliği sona erdi.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz, Hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım.
Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan vatandaşlar konuşmaların ardından tekbir ve salavat getirdi, slogan attı. Etkinlik sonunda vatandaşlar olaysız şekilde dağıldı.